Selamlar dostlar, video içeriğime hoş geldiniz. Bu video içeriğinde sizlerle birlikte yeni bir proje olan bir NFT oyununa sizlerle birlikte bakacağız. Bu NFT oyununu ben gerçekten beğendim ve gelecek vadeden yeni bir proje olduğunu sizlere söyleyebilirim. Rollercoin'le bir bağlantısı var. Onlardan videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bahsediyor olacağım. Gördüğünüz gibi kanalımız gerçekten ciddi bir kitleye ulaşmak üzere. 1000 abone bizim için kritik bir sayı olacak. Bizim için şu anlık ilk hedefimiz 1000 abone ve bu 1000 aboneye ulaştığımız zaman sizlere çeşitli hediyeler dağıtacağımız bir video içeriği de hazırlıyor olacağız. Hem bizi desteklemek istiyorsanız hem de kendi sepetinizde çok farklı çeşitlerde coinler eklemek istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve bizi destekleyerek bunu sağlamış olabilirsiniz. 1000 abonede sizlere güzel bir çekilişli video yapıyor olacağız. Kanalımızı yeni tanıyanlar ve bilmeyenler için bahsetmek istiyorum. Yeni bir seriye başlamıştık. Bu yeni seride yatırımsız bir şekilde Papara hesaplarınızda sizler TL olarak paralar çekebiliyordunuz ve bu gerçekten çok basit bir şekilde bunları yapabiliyordunuz. Ve bizler de bunlarla ilgili şu ana kadar iki tane video çekmiştik. Bunun ilki şu video. Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. İkincisi de şu video. Zaten uygulamalar ve oyunlar birbirlerine benzer oyunlar. Bu tarz oyunlarla kendi Papara hesaplarınıza paralarınızı çekebilirsiniz. Diyelim bu videonun esas konusu olan NFT oyunumuza yavaş yavaş geçelim. Oyunumuzun ana sayfası bu şekilde. Sizler de aşağı tarafta açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında da sabitliyor olacağım. Oralardaki linkleri kullanarak Chainers adlı oyunda ilk oyuna girenlerden olarak buralardan NFT'yi alarak kazançlı çıkabilirsiniz. Hemen oyunla ilgili sizlere birkaç bir şeyler söyleyelim. Öncelikle oyun Rollercoin benzeri bir oyun olacaktır. Hatta Chainers adından da anlaşılacağı üzere Rollercoin içerisindeki Enter the Chainers adlı oyunda buradaki Chainers'tan geliyor. Belki bunu tahmin edeniniz vardır. Buradaki Chainers'lar aslında bir NFT şeklinde tasarlanmış durumda. Bu oyun içerisinde sizler çeşitli NFT'lerle kendi karakterinizi donatıyorsunuz. Chainers oyununa baktığımız zaman da bu oyunda bence kendi tahminimce Rollercoin'in gerçekten çok yakın arkadaşları tarafından üretilen ve Rollercoin kitlesinin Chainers'a taşındığı bir oyun olacaktır. Yine burada da sanırım para kazanabiliyor olacaksınız ileriki zamanlarda. Burada öncelikle Next Gen NFT Game for Fun Seekers yazıyor. Yani eğlenenler için, oyun oynayanlar için yeni jenerasyonlu NFT oyunu. Peki oyun içerisinde neler var? Şöyle aşağı doğru iniyorum ve burada 1000'den fazla benzersiz NFT itemslerinin bulunduğunu, 15 tane Chainer yarışının olduğu ve bunları keşfedebileceğimizin bahsediliyor.
Bunun dışında her gün free bir şekilde NFT kazanabileceksiniz. Biliyorsunuz blockchain tabanlı olarak bunlar yayınlanıyor ve Chainers'a baktığımız zaman da Powered by Polygon diyor. Polygon ağında sizlere çeşitli NFT'lere sahip olabileceğiniz bir blok zinciriyle aslında bağlantılı bir hesabınız olacaktır. Burada eğer hesap açarsanız şöyle aşağı doğru indiğim zaman burada Play, Trade and Create diyor. Yani oyun oyna, bunları birbirinize dönüştürün, takas edin ve yeni yaratıcı bir şeyler yaratın diyor. Buraları tekrardan okuyabilirsiniz. Şu ana kadar 50 binden fazla yeni oyuncuya sahip Chainers. Yine hala daha çok geç kalmış sayılmayız. Rollercoin'e baktığımız zaman 3 milyona yakın bir hesap var. Ancak Chainers şu an daha 50 bin kişiye yeni ulaştı ve hala daha oyun tam olarak aktif değil. Yani şu anda sadece sizler her gün buradaki web sitesine gelerek bedava bir şekilde NFT kazanacaksınız. Burada da bir tane videosu var. Bu videoyu sizlere şöyle yavaş bir şekilde ilerleterek sizlere göstermek istiyorum. Burada Chainers'ın giriş yaptığı bir sekme var, ekran var. Burada bir oda tasarımı var ve odada işte çeşitli camlar, bizim Chainers dediğimiz esas insanımız var. Videonun devamında burada işte çeşitli televizyonlar, oturduğu koltuklar, ışıklandırmalar ve tablolar vesaire de bulabiliyorsunuz oyun içerisinde. Burada işte yer şekilleri, yer şekillerinin yeniden yapılandırılması, bunların belli başlı şeyleri birbirine karıştırarak çok daha farklı, benzersiz yeni itemlerin icat edilmesi şeklinde. Ve burada görüyorsunuz örneğin burada şu 3 tane elementi birleştirerek çok daha farklı bir craft yapıyor. Örneğin şuradaki testereyi yapıyor ve bu testereyle çeşitli ağaçları kesiyor ve bu ağaçlardan çok daha farklı eşyalar yapabiliyor. Şöyle ilerletelim. Örneğin farklı kimyasalları veya farklı bitkileri birleştirerek boyalar yapıyor ve bu boyayla kendi evini, kendi oturduğu evi değiştirebiliyor veya buradaki boyaları veya itemleri tekrardan satabiliyor. Ve bu da bu şekilde çok farklı Chainers dediğimiz odaların bulunduğu bir yeni nesil bir oyun olacaktır Chainers oyunu. Aşağı doğru iniyorum. Burada free to play diyor. Kesinlikle bedava bir şekilde oynayabileceksiniz. Free NFT distribution diyor. Şu anda bu videoyu izleyenler çok şanslı aslında. Free bir şekilde, bedava bir şekilde sizler buralardan NFT kazanabileceksiniz. Addictive gameplay diyor. Biliyorsunuz Rollercoin gerçekten bağımlılık yapıcı bir seviyede yeni tasarımlarıyla olsun, oyun içerisindeki oyunlar olsun ve gerekse kazandırdığı para baktığımız zaman bir bağımlılık yaratıyor. Bu oyunda ben kesinlikle yine bağımlılık yaratacağını düşünüyorum. Creative Economy System diyor.
Yenilikçi ve oldukça ayakları üzerinde basan bir ekonomi modeli de olacaktır Chainers oyununda. Aşağı doğru iniyorum ve bize burada karakterleri göstermiş. Yine çok tarz bir şekilde, güzel bir şekilde tasarımları olan karakterleri bize burada göstermiş. Birazcık daha aşağı tarafa doğru indiğim zaman burada aslında oyun içerisinde neler yapabileceğimizi gösteriyor. Bunun bir özeti şeklinde bir şey yapmışlar burada. Gördüğünüz gibi çeşitli taşların kırılması, odunların kırılması, bunların işte çeşitli dönüşümleri, örneğin bunların sticklere dönüşümü, işte taşların daha küçük bloklara dönüşümü şeklinde bir oyun olacak. Gerçekten aslında oyunun birazcık da Minecraft'ımsı bir şeyi var. Ancak tam da bir Minecraft'a da benzemiyor. Birazcık daha böyle yeni nesil bir şeylerin yapabileceği, teknolojik eşyaların çok daha olduğu ve bunların aslında tasarımsal olarak da güzel bir şekilde işlendiği bir oyun olacaktır. Sizlere kesinlikle tavsiyem bu oyunda yerinizi alın. Mutlaka bir hesabınız olsun şimdiden. Burada hesabınızın olması size bir şey kaybettirmez. Şu anda bu oyuna ilk girenlerden olarak aslında free bir şekilde NFT'ler kazanacaksınız ve bu NFT'leri ileriki zamanlarda çok ciddi fiyatlara satabiliyor olabileceksiniz. Ve bu da yine sizin için çok ciddi bir karlılık olabilir. Aşağı doğru iniyorum. Yine buralara gösterilen bir tane örneğin çekice işte 200 tane oyun içerisindeki paradan verilecek. Bu tamamen tabii ki bir random şekilde yapılan bir takas. Bu tarz takasların olacağı da söyleniyor. Ve aynı şekilde bu şekilde işte kendi komünitinizle, kendi topluluğunuza ve arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz bir oyun olacaktır. Gerçekten ben oyunun temasını ve oyunun tasarımını beğendim. Şu anda da Chainers ekibi tüm bu craftlama işlemleri olsun, tasarlama işlemleri olsun bunlar üzerine ciddi bir şekilde çalışmaktalar. Burada Twitter ve Discord adresleri var. Eğer Chainers'la ilgili haberleri anında almak istiyorsanız da Twitter ve Discord kanallarına uğramanızı ben tavsiye ederim. Oralarda da yine bazı zamanlarda çeşitli çekilişler, 100 dolar, 200 dolar civarında çeşitli yarışmalar oluyor. Bunlara da katılmanızı ben öneririm. Bir alt tarafında medya ayağında neler olmuş onları gösteriyor. İşte Daily Coin, Crypto News, Wealth Investor adlı web sitelerinde Chainers'la ilgili çeşitli makaleler yazılmış. Onları da buralardan okuyabilirsiniz. Chainers'ın ne olduğundan bahsedilmiş. Yine size söylediğimin kısa bir özetidir burası da. İşte NFT'ler ne işe yarayacak bunlardan bahsedilmiş. Ne zaman Chainer'ı ben elde edeceğim denilmiş. Bununla ilgili free NFT'lerin şu anda olduğunu, oyunun da çok yakın bir zamanda çıkacağını söylemişler. Burada takımın oyun içerisindeki dağılımını da görüyorsunuz. Mage Koycarp, Monkey, Matway adlı insanların burada olduğunu görüyorsunuz. Blockchain Ninja, bu da büyük ihtimalle blockchain tarafında çalışan takım kaptanı tarzı bir şey olabilir. Sheber ETH dedikleri yine aynı şekilde Head of Affiliate denilmiş. İşte Affiliate'den yani referans ve community'yi büyüten ekipten birisi olabilir. Burada tüm ekibin aslında oyun içerisinde de birer motiflerinin yapıldığını görebiliyoruz. Bu da Matway dedikleri de CEO, Chainers'ın kendi yaratıcılarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Gelelim en güzel soruya. Bizler buraya nasıl kaydolacağız? Yukarı doğru çekiyorum. Burada Get Free NFTs yazıyor. Buna bir kere tıklıyorum. Bir kere tıkladıktan sonra buraya Facebook, Google ve Twitter'la giriş yapabilirsiniz. En kesin yöntem burada Google'la giriş yapmanız. Ben hemen Google'la giriş yapıp geri geliyorum. Google'da girişimi yaptım. Görüyorsunuz burada Chainers Art Contest adında şu anda var olan bir yarışmadan bahsediliyor. Buradaki yarışma detaylarına bakabilirsiniz. İşte oyun içerisinde eklenecek yeni şapkalar veya kıyafetler, pantolonlar veya çeşitli karakter canlandırmalarını burada yapabiliyorsunuz. Ancak bizim için önemli olan kısım Free NFTs dedikleri şu kısım. Open Now'a buradan tıklayarak bir tane kart açıyorsunuz ve size 3 tane çeşitli NFT veriyor. Ben tıklamayı yaptım. Şu anda bekliyorum. Tıklamadan önce şöyle bir heyecan olsun. Basıyorum. Bir tane şapka, bir tane pantolon, bir tane de üstlük çıktı. Bunları Collect and Close dedikten sonra aşağı tarafta To My Collection kısmına tıklayarak sizler kendi gardırobunuzda neler var görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bu sistem içerisinde bayağıdan beri varım. Ondan dolayı benim burada bir sürü NFT'min olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan kendi karakterinize bunları giydirebiliyorsunuz. Gerçekten çok hoş tasarımları var. Kesinlikle yerinizi alın diyorum. Buradaki gardıropta işte sizler şapkaların olduğu sekmeyi veya işte sadece ayakkabıların olduğu sekmeleri görebilirsiniz. Burada iki farklı sekme daha var ancak şu anda bunlar açık değil. Buradan yine farklı karakter tasarımları da olduğunu görüyorsunuz. Ancak şu anda bende sadece şu sarı olan karakter tasarımı var. Buradan karakterinizi çevirebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz hangi ayakkabıyı nasıl giydiğini ve 360 derece bunlara bakabiliyorsunuz. Burada ana sayfaya geldiğim zaman aşağı tarafta şu anda oyunun aşamalarını görüyorsunuz. Şu anda AR App kısmındalar. Bunlar yakın bir zaman içerisinde oyun içerisinde eklenecektir. Burada oyun içerisinde yavaş yavaş yeni eklentilerin ve yeni güncellemelerin olacağı söyleniyor. Şu anda Free NFTs kısmındayız gördüğünüz gibi. Milestone 2 dedikleri ikinci adımda Chainers in AR var. Yani AR'larda Chainers. Bunun dışında daha sonra Store yani market ve referans kısımları açılacaktır. Daha sonra Shooter Mini Game oyunu açılacaktır. Ve ondan sonra herhalde benim tahminimce oyunun tamamen içerisine girebileceğimiz bir oyun olacaktır Chainers oyunu. Burada sağ üst tarafta da yine oyun içerisindeki para, her gün yine buralardan NFT kazanarak 10 tane oyun içerisindeki paradan elde edebilirsiniz. Aynı bizim Rollercoin'deki RLT gibi. Bu video içerisinde sizlere gerçekten faydalı olabilecek bir oyun platformundan bahsettik. Şu anda halihazırda aktif değil ancak yakın bir zamanda açılacağını ben tahmin ediyorum. Chainers ile ilgili sorularınız vesaire olursa aşağı taraftan ve bize çeşitli mecralardan ulaşarak sorabilirsiniz. Bunun dışında sizlere tavsiyem bu oyun içerisinde kesinlikle bir kaydınızı yaptırın ve buradan günlük sizler kendi NFT'lerinizi toplayarak geleceğe bir yatırım yapın. Ne olacağı belli değil. Gelecekte NFT sektörü Bir patlama yaratabilir ve bu patlamada sizler de Polygon ağında çeşitli kripto paralarınızı, dolarlarınızı çekebiliyor olabilirsiniz ileriki zamanlarda. Bunun dışında şu anda kripto para sektörü ciddi miktarda bir artış yakalamış durumda. 3-4 gündür Bitcoin'de ciddi bir yükseliş var, bildiğiniz gibi 21.000 doları gördük. 21.000 doların üzerine de çıkarsak umuyorum ki Bitcoin'de de çok ciddi miktarda fiyat yükselişleri olacaktır. Şu anda her şey gayet güzel gidiyor. Bu tarz oyun sektörlerini sizlere paylaşmak istedim. Kanalımıza abone olarak ve bu videoyu da beğendiyseniz beğenerek bizlere destek olursanız çok seviniriz. Bir sonraki video içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.